O zaman birlikte. Arkadaşlar, benim arkadaşım bana çok güzel bir tane video yapmış. Bu video harbiden de gerçek. Şimdi bakın, açıyorum.
De boca, de boca, de boca, de boca, de boca, é o Maguinho Jesus.
Ben de G şubesine bizim sınıfta da ben de böyle çok iyi kaleciyim ama bizim sınıfta benden de iyi kaleci var lan. G şubesi harbiden de böyle.
De boca, de boca, de boca, de boca, de boca, é o Maguinho Jesus.
Bir tane de izleyelim.
Caralho.
Bu arada kanalın adını vereyim. Beşiktaşlı olanlar gidip şey izlemek isteyenler gidip izleyebilir. Bakın, kanalın adı bu. Bu benim kankam ve bine arkadaşıyız. Bye bye.